المؤمنون الأحزاب.
Kahramanmaraş'ta, Cemre Derneği ve Gençlik Kolları tarafından düzenlenen programda, deprem sonrası şehre destek veren gönüllüler onurlandırıldı. Depremin hemen ardından Cemre Derneği ve Gençlik Kolları, Türkiye'nin dört bir yanından Kahramanmaraş'a hem yardım tırları gönderdi hem de sahada çalışmak üzere gönüllüler yönlendirdi.
O anları hiç unutamıyorum. Belki de nefessiz kaldığınız bir anda, yaşayan bir ölüye dönüştüğünüz bir anda sırtınızdaki yükü almaya gelen iller oldu. Emir Başkanımız çok geçmedi bizlerin yanında yer alarak hemen müthiş bir koordinasyon kurduk. Ali amcamızla birlikte bir sahaya girdik. Belki de kilitlerini kırarak girdik. Bir almamız gerekiyordu. üç yüz yetmiş iki tırı belimizde indirdik ve bunları bu Cemre gönüllerimizle, yol arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle yaptık. Hiçbir menfaat gözetmeksizin bu ailenin değil, bu insanlığın mensubu olmakla birlikte sadece bunun amacıyla gelen bu Cemre gönülleriyle yaptık.
Şehrin yeniden ayağa kalkması için büyük fedakarlık gösteren bu isimler için Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde özel bir program düzenlendi. Programa AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Yusuf İbiş, AK Parti Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları Başkanı Furkan Ünaldı, Kahramanmaraş Cemre Derneği Başkanı Feyzullah Eren Aşçı ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Maraş'ta, Maraş Teşkilatımız bizim her zaman çok yakından çalıştığımız, her zaman iç içe olduğumuz teşkilatımızdır. Ve bizim Maraş'la, Maraş'ta çok güzel günlerimiz geçti. Ve çok güzel programlara imza attık, çok büyük programlara imza attık. Ben bugün e, genel başkanlık göreviyle birlikte e, ilk ziyaretimin tabii ki bu depremin yıl dönümüne e, gelmesini ve bu hüzün içerisinde sizlerle buluşmayı e, hiç istemezdim. Çünkü Maraş Teşkilatımızda her zaman biz dolu dolu programlara imza attık. Ama geldiğimiz noktada e, burada e, biraz önceki kıymetli arkadaşlarımız da anlattı. altı Şubat iki bin yirmi üç gibi bir gerçeği hep beraber yaşadık. Hep beraber yakından şahit olduk.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda deprem sürecinde emek veren isimlere plaket takdim edildi.
Biz altı Şubat depremlerini yaşadığımızda sağ olsun Genel Başkanımız, Eyüp Başkanımız ve o zamanki Teşkilat Başkanımız, şu an Genel Başkanımız Yusuf İbiş Başkanımız hemen bizi olayın yaklaşık on beş yirmi dakika arkasında bizi aradılar.
Onlarca ilden canhıraş burada neyle karşılaşacağını bilmeden koşup Kahramanmaraş'a gelip bizlerin her daim yanında duran, duran illerimiz oldu. O olaylarda Sakarya buradaydı. Afyonkarahisar buradaydı. Zonguldak buradaydı. Düzce buradaydı. Sivas buradaydı. Amasya buradaydı. Erzurum buradaydı. Konceli buradaydı. Tokat buradaydı. Kayseri buradaydı. Manisa buradaydı. Edirne buradaydı ve Artvin buradaydı. Artvin'de Doğu, bizleri gelerek burada yalnız bırakmayan Doğukan İslamoğlu kardeşimin kıymetli ailesine emanetlerine de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Bizler Cemre olarak gece gündüz demeden Kahramanmaraş'ın on bir ilçesinde dokuz yüz'e aşkın mahallesinde ulaşabildiğimiz kadar kapıya ulaşmaya çalıştık. Büyük gayretler ve emekler gösterdik. Tekrar bugün burada bizleri yalnız bırakmadığınız için siz değerli katılımcılarımıza ve değerli esnaflarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rabbim bir daha bizlere böyle kötü felaketler, böyle acılar yaşatmasın diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
المؤمنون.